Evet, selam. Emirhan Çankır ben. Bugün güzel bir şey düşündük ve onu yaptık. Bu normalde ufak on beş yirmi liraya alabileceğiniz bir araba ve şarjı on beş dakika gidiyor normalde. Ama biz bunu normal bir telefon bataryasıyla üç nokta yedi amperlik bir batarya takarak bakın şöyle lehimledik. Bu şarjı bir güne çıkarttık. Evet, ciddi diyorum, bir gün. Normalde içinde şöyle bir batarya vardı. Bakın bu hani üç nokta altı amper ama normal bildiğiniz pil yani. üç tane pil birbirine lehimlemişler. Ya bildiğin hani taş patlasa otuz dakika gidiyor. Ama bu bazen bir gün, iki gün, üç gün her türlü gidebilir. Sizin kullanışınıza bağlı. Bir de hani telefon bataryası olduğu için şöyle şunu alıyoruz. Şuradan çıkarıp aynı şekilde yapıyoruz. Takıyoruz şarjına. Buradan şarj edebiliyoruz. Ya da isterseniz şöyle telefonu oturup buradan da yapabilirsiniz. Bu kadar basit. Yani eğer batarya takamam diyorsanız, hani lehim yapmayı da bilmiyorsanız yine yaparsınız. O kadar basit diyeyim. Yapacağınız tek şey artı kırmızıdır genelde. Siyah da eksidir. Bakın şurada gösteriyor zaten. Şimdi artıya kırmızı, şeyde siyahı da be-, şey, eksiye yaparsınız. Ama alması için lehimin onu şey yapmanız lazım. Biraz kazımanız lazım ki tam alsın. Sonra şöyle takarsınız. Şunun vereceği şeyden hazdan daha çok haz alırsınız. Bir deneme sürüşü yapalım. Biraz uzaklaş. Ben alma. Evet, yanaş. Kurtar bak oradan. Tamam. Şimdi bir de öbür bataryaya bakalım. Hem güce de etkisi var. Bakın bu normal bataryası. Normal bataryası diyorum. Bizim taktığımız batarya. Bir de onun normal bataryasına bakalım. Ne kadar şey. Ve hani ayrıca bunun normal bataryası da çok uyumsuzdu. Hiç ergonomik yapılmamıştı. En basitinden şunu şuraya takana kadar şu açıkta kalıyor, sürtüyor. Ya şuraya sıkıştıracaksınız ya da olmuyor. Bakın şunu fazla şey yapamayacağım. Heh. Bakın şimdi. Bu ne gitmiyor lan? Heh, açmadık ki.
Yapma lan Emre abi. İçine getir.
Şunu başka bir yön.
Şey değil. Orada del şey var. Kare bir yer var. Oraya geçelim.
Böyle işerse geri çıkarması da bir sıkıntı.
Evet.
O yüzden işte şu yöntemi denemelisiniz ki şu sıkıntıyı çekmeyin. Şunu soksam geri çıkarırsınız herhalde size.
Evet. Kolay çıkıyor zaten.
Neyse işte şöyle düşünün. Heh.
Sıkıntı yok.
Ya işte gördüğünüz gibi hiç uğraşmaya gerek yok.
Bilemedim ya.
Çıkar onu. Takın yeni bataryasını, bakın keyfinize. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Öyle olmuştu.